Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Videomuza başlayalım. Kanalımıza abone olup like atıp videolarımı izleyip bana destek olmak için hemen abone olunuz. Ve videoya başlayalım. Arkadaşlar bugün Roblox oynayacağız. Roblox'u ben silip yine yükledim ama hesap açtım. Yani video çekmeden önce hesabı açıp şey yaptım arkadaşlar. Hesabı açıp girdim. Şimdi girdik oyunumuza. Başlayalım. Arkadaşlar bakın burada bir şehir büyümek var. Yani şey gidiyorsun, evler falan alıyorsun, yollar falan alıyorsun. Öyle para evleri falan alınca da o evler sana para veriyor, daha çok geliştiriyorsun. Öyle bir oyun. Bunu mu oynayalım acaba? Dino'yu besle. Yani dinozoru besle. Arkadaşlar bu bir orduyu büyütün yazın oynayalım mı? Hadi bunu oynayalım. Sizlerle beraber ben de ilk defa keşfetmiş oluyorum bu oyunu. Devam edelim. Bu oyunu derken Roblox'u hep oynuyoruz biz. Bu şu an girdiğimiz oyuna. Ona diyorum. Dulan. Şimdi Armine bir bakalım Armi'ye. Hele bakalım burada ne veriyor. He arkadaşlar buradan şeyler alıyorsunuz. Adı nedir? Asker alıyorsunuz. Buradan da duvar alıyorsunuz. Duvar çok arkadaşlar. Hayır. Dur çok muydu lan? Bekle yine bakalım, çok görmedim. Yok arkadaşlar ya, duvar çok. Ama bu asker yeri çok değil. Buradan alalım yani. Arkadaşlar bu 100. Bu yüzlerden alalım. Arkadaşlar kısa süreliğine kapat. Durdurdum. Yine geldik. Şimdi arkadaşlar yerimize gidelim. Arkadaşlar yerimizde hani bu askerleri katıyoruz ya. Bakın kattık, bak bu da para veriyor. Aynı benim dediğim gibi. Bir dakika bu askeri alıp şuraya katmam lazım.
Döndür. Döndür. Tamam arkadaşlar, önüne kattık. Şimdi biraz beklesin. Bekleyelim yani. Para kazanalım. Yeniden doğuş ne kadar? Yeniden doğuş. Oha. 10 milyon. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Para kazanalım. Oha lan, bu adama bakayım. Arkadaşlar adamda çok şey var. Oo, adamda yüzük de var. Arkadaşlar ben bir mağazaya gideyim. Mağazadan bakayım. Bir şeyler alacağım. İşte onları alarak bakacağım. Adamlara verebiliyorsak adamlara veririz. En azından paramız daha çok olur. O adam da bize verir. Ve paramız daha çok olur. Şöyle bir yüzüklerden, yani 50'liklerden alalım. Bakalım adamlara verebiliyor musunuz? Hayır ya, veremiyoruz. Yerleştirmek istediğin alana. He. Bir şey olmaz. Yerimize de katabiliriz. Şöyle bunu da döndürelim. Tamam arkadaşlar, şu an 2 TL kazanıyoruz. 2 TL, 2 TL kazanıyoruz. Şu an 3 TL, 3 TL kazanıyoruz. Yani paramız çok. Bir arkadaşlar buradan gidelim, burada bir şey var mı? Bakalım. Dur biraz. Bir şey yok mu lan burada? Bir şey yoksa niye gönderdiler ki? Arkadaşlar bu arada buradaki adam çok kazanıyor. Bir dakika. Adları gözükmüyor işte. He, bu mu? Bakalım kaç kazanıyor. Sıfır mı? Oranın değil mi? Sıfır. Olmuş. Arkadaşlar bu YouTube kanalı mı yoksa TikTok mu?
Açtım.
Arkadaşlar devam edelim. Askeri mağaza. Arkadaşlar 300 TL'miz oldu. Ama niye bu çaylakı 625 yapmış? Bilmiyorum. O adam da 90 bine memur almıştı. Sanırsam bu adam o adam. Bu var ya bu. İşte bu adam sanırsam. Aa, arkadaşlar buradan parayla mı alabiliyoruz? Konuş. Kendi parayla araba almak istiyor. Alabiliyor. Alabiliriz sanırsam. Parayla mı lan bunlar? He, tek tek alamıyoruz. Arkadaşlar ben sandım belki tek tek alınabiliyor ama tek tek değilmiş. Evimize geldik. Aha, mağaza yenilendi diyor. Keşke birbirimize bir şeyler verebilseydik arkadaşlar ya. Bir dakika arkadaşlar. Devam edelim. Hadi ya. 625'te 2 saat bekliyoruz. Arkadaşlar biz bu oyunu sanırsam zor kasacağız. Ama ben devam edeceğim. Güzel bir oyun. Arkadaşlar bu arada çok video atamıyorum. Çünkü bazen evde tek kaldığımda ya da kardeşlerim uyuduğunda o zaman tek video atabiliyorum. O yüzden çok video atamıyorum. Kusura bakmayın. Devam ediyoruz zaten. Hadi ya. Arkadaşlar hadi. Hadi şey oldu. Biraz daha kasalım. Bakalım. Mağaza yenilenirse askeri mağaza. Oradan şey alırız artık. Arkadaşlar bir dakika sonra yani yeniden geliyor. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu sıfırlandı mı lan? Sıfırlandı mı? Bakayım burada iki tane mi var? Hayır. Aa, arkadaşlar bu sıfırlanmış. Yeniden doğru yapmış. Çüş lan, 10 milyon senin o kadar çok nasıl oldu? Ben o kadar çok şey yapamam, alamam. Bu da 5000 veriyor ha bu arada. Ama para yok. Arkadaşlar bu böyle bir videoların devamı için tam kaç beğeni alsın acaba? Arkadaşlar bakın ben 10 like tek istiyorum. Eğer 100 abone olduğumuzda bunu 30 ya da 20 yapabiliriz. Öyle diyeyim size. Çünkü her gün her gün her gün değişecek.
Abone sayısına göre değişecek arkadaşlar. Hadi mağaza yenilensin de. Ben çok paralı şeyler almak istiyorum. Çok paralı şeyler alırsanız en azından paranıza para katarsınız ve o parayla da kendinize oyunda bir şey alabilirsiniz. Bunu da şu an oyun için söylüyorum bu arada. Hadi ya, bir mağaza yenilenecek. Bir saat geçti. Aha. Oldu arkadaşlar. Şöyle 625, 612. Arkadaşlar şimdi buradan 3 tane olduğu için 12, yani 12.000'e 12.050'ye mi oluyor? Evet, 12.050'ye 2 tane alabiliyoruz. 12.000'i bekleyelim mi acaba? Bir 11.000 olsun. Yani 2000 olsun. 6, 12. Ama gerçekten 12 dakika. 12'de acaba, bir dakika bekleyelim. Bir 2000 olsun, 2 tane alalım bundan. Şu an burada var mı biri? Kaç? Bu daha bir lan, bu alanı var. Hadi. Hadi ya. Bu arada bu 3x yazıyor ya o paranın altında. İşte o 3x de şeyini gösteriyor sanırsam. O 3x 3 tane kaldığını gösteriyor. Sanırsam. Evet doğru gerçeği. 3 tane kaldığını gösteriyor. Şimdi 2 tane biz alacağız. Sanırsam alabilirsek. Evet arkadaşlar. 2 tane aldık. Evimize gidelim. Şimdi bakın paraları arkaya katacağım ben. Buraya mesela. O 5 5. Güzel. Hani oğlum yüzleri? Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Yüzleri yok. Arkadaşlar şu an 10 13 TL kazanıyoruz. 13 13 kazanıyoruz. Paramız da çok olacak kadar. Sanırsam. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bizim hedefimiz bu asker var ya, asker. Dur göstereyim. Bir dakika. Evet, geldi. Bizim hedefimiz bu askeri almak.
Hedefimiz bu askeri almak olduğu için artık o askeri de alacağız. Asker kaç parada? 1 milyar kaçtı? O 3 milyarmış. 1 milyar sandım. Arkadaşlar şimdi 1000 TL'miz oldu. 1000 TL'den sonra 3000 TL yapmamız lazım. Aynen. Şimdi işte 3000 TL yapıp bu askeri almamız lazım. 3000 TL'yi bekleyelim. Arkadaşlar bu arada bu adam her şey yapıyor. Şey yaptığında da geliştiriyor. Bakın şu an kaç tane yüzü var? 2 4 2 4 5 tane yüzü var adam. Adam yeniden doğuş yaptı. 5 tane yüzü kazandı. Biz daha yeniden doğuş bile yapamadık. Ama adam da gerçekten çok kasıyor. Bakın 899 çok pahalı. Ben o kadar kasmak için anca 100 TL'yi almam lazım. Oy, bu memuru almamız lazım, memur. İşte memur da çok pahalı oğlum. Askeri alırsak asker kaç veriyor acaba? Asker bunlar olmuyor arkadaşlar. Asker bunlar sanırsam 25 veriyor. Bence de asker bunlar. Asker ya arkadaşlar, asker asker. Belki bu da olabilir asker arkadaşlar. Yok. Gerçeği bu asker. Bakın bu üstünde zıpladığım asker. Bu da bu ne? Ona bakalım. Herhalde bu da başka bir şeydir. Evet, başka bir şey gerçeği de. He, bu da asker, bu da asker. Bakın arabalar da var gerçekten. Ama uf, bu F44 çok iyi. Ama gözükmüyor şu an bende. Ama alması da çok zor. Arkadaşlar 3000 az kaldı. Hatta yapıyoruz. Yapıyoruz diyelim. Çok az kaldı. Aldığımızda herhalde 25 kazanacağız. Evet, 25 yani bakalım. Ulan 25'te 20, 30, 5, 6, 7, 8, 28 TL kazanacağız. 28 de güzel arkadaşlar. Şimdi bakın bu önümüzdeki adam da birazdan çok para kazanacak. Şimdi biz de çok para kazanacağız. Bu adam şu an, buradaki adam 1000 TL kazanacak. Bak şimdi belki 1000 TL olmuştu. Oha arkadaşlar. Oha. Bu arabalar hangi arabalar? Çüş lan, onu nasıl kastın? Arkadaşlar bu Humvee'yi kasmış. Çüş. 250.000 TL. Oha. Ama kasması da kolay çünkü. Hadi ya çabuk. Stokları tükenecek. Kaç dakika sonra da stoklar yeniden gelecek. O yüzden hemen almamız lazım bu askeri. Hadi. Hadi aldık arkadaşlar. Askeri aldık. Yerimize geldik. Şimdi bu askeri de bunların arkasına kaçacağım. Döndür döndür. Dur. Arkadaşlar asker 25 veriyor. Ve tam oha 38 miydi gerçekten? Bir dakika, önceden 13 mü kazanıyorduk? Unuttum ya. Tamam arkadaşlar, boş verin. Gitti zaten artık. Bunun da kasması çok kolay oldu artık ya. Adam kaç kazanıyor? Oha çok kazanıyor. 2899 mu kaç? Çok kazanıyor ha. Arkadaşlar şimdiki hedefimiz o bir tane daha asker vardır ya. İşte bu asker. Göstereyim. Dur lan bir dakika. Heh. Şimdiki hedefimiz bu askerde. O 50 veriyor. 50'de de paramız herhalde 30, 40, 50, 60, 70, 80, 88. Evet arkadaşlar, paramız 88 olacak. Aha adam ya oyundan çıktı ya da sıfırlandı. Bakalım. Oyundan çıkmış arkadaşlar.
Şu an paramız çok. Yani şu an bakalım 5 5 5 5 10 13. Evet, önceden 13 kazanıyorduk. 13'e 25 ekle. Oha! Arkadaşlar önümüzdeki adama bakın. Şu adam. Oha! Arabalara bak. Arabalara bak. Arabalara bak. Arkadaşlar, oho. Çüş. Buradaki adam kaç kazanıyor? Bir dakika. Öğrenmem lazım. Bir sürü kazanıyordu. Gel gel gel. Neredesin? 24 bin. Oha. O askerden istesem bir sürü alırım arkadaşlar. Paraya bak. Oha. Paraya kıymış adam, yemin ediyorum. Kaç tane arabası. Bir sürü araba var. Biz de araba kasacağız. Ama şimdi değil. Arkadaşlar bu arada benim bir tane daha video çekiyordum ben. O videoyu yayınlayacaktım. Sırf kaç GB'ydi? Arkadaşlar bir sürü GB'ydi diye tam herhalde 34 dakikalık video tam 1.7 GB'ydi. Öyle falandı, çok olduğu için yayınlanamadı. İşte bugün de deneyeceğiz. Bu video dahadır 20 dakikalık oldu. Allah'tan bir GB olmaz inşallah. Öyle arkadaşlar 3 6 9. Şimdi arkadaşlar bu askerden 3 tane alacağız ve o aşağıdaki askeri kasacağız. Tam herhalde 3 tane alabiliriz. 2 tane aldık. Bir şey olmaz. En azından 25 verdikleri için 25 mi? Evet. Yok lan, 25 değil. 25 mi? Evet, 25'liklerden. Bir tane daha. Yerleştir. Şöyle döndür döndür. Yerleştir. Arkadaşlar şu an 88 TL'miz var. Şimdi artık çabuk kasabileceğimiz için o askeri alabileceğiz sanırsam. Zaten hızlı hızlı kasıyoruz.
Şimdi buradan girelim. Şöyle hadi bakalım. 25 binlerden sonra 90 geliyor. Arkadaşlar 25 bin paralı olan 25 bin paralı olan vardır ya arkadaşlar. İşte onu alacağız biz. İfadelerden hani lan? Aha oldu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi ya. Çok dakikalık video olmasın da en azından yayınlayabilelim. O yüzden çabuk olması lazım. Daha o 25 bin oho. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hadi. Arkadaşlar sırf 25 bini almak için kadar emek veriyoruz. Yok mu? Yoksa yapmazdık. Çıkalım mı arkadaşlar bu oyundan? Ya bu da uzun video olacak. Hadi ya. Of. 2 saatlik indirmeli bir video olacağı için arkadaşlar. Telefonu gerek ki rahat bırakıp bir yere bırakıp internetin tam çekeceği yere bırakıp yüklemem lazım bu videoları. O yüzden 2 saat bekliyorum. O yüzden video çekmiyorum arkadaşlar. Yoksa video hep çekerdim. Bundan sonra ya 10 ya 15 dakikalık ya da 17 dakikalık videolar atacağım. 20 dakika olmaz. 20 dakika 30 dakika olmaz. Eskiden 20-30 dakikalık yapıyorduk işte. Şimdi 20-30 dakikalık artık yapmayacağım. 17 dakika ya da 15 dakikalık yapacağım. Para da az kaldı bu arada. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bu aralar çok fazla konuşmuyorum. Şu an bekliyoruz zaten. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar az kaldı. İşte 5000 paramız kaldı.
Şimdi alacağız. İnşallah stoklar tükendiğinde yani yeniden dolduğunda inşallah hemen asker gelir. Çünkü 2 saat bekledim. Gelmezse de artık parayı kasacağız kasacağız. O 90 bine ya da direkt geldiğinde de alırız inşallah. Aha arkadaşlar gidiyor. Gitti stoklar. Arkadaşlar ya ben bir saat bunun için mi bekledim? Şimdi 2 dakika boyunca bunun için mi bekleyeceğim? Ya arkadaşlar ya bok gibi bir tane oyun. Tövbe estağfurullah arkadaşlar. Üf. Şimdi bir saat bekledik arkadaşlar ya. Çıkıyorum ben bu oyundan. Hadi çıkalım. Arkadaşlar dakika 27'de 26'da kapatacağım. O yüzden birazdan kapatacağım için bu dinozor oyununa girelim. Şimdi azıcık bir zamanla bu dinozor oyununu oynayacağım. Bunda en azından sinir vermiyor. Direkt kasıyorum kendine. O yüzden bir şey olmaz. Arkadaşlar bu akşam da rahat olursak bu akşam da video yayınlarım. Arkadaşlar ben bir de bu arada hep oynadığım için bu oyunu dün oynadım, bugün çok kazanıyorum alır. Parama bakın 13.000. Bunun seviyesi de 20.000'e düşüyor. Şu an 110.000 paramız var, yani çok. Arkadaşlar şöyle şey olmayanlara biraz şey verelim. Bu fırsatı verelim. Alalım hediye. Arkadaşlar bu arada ben kapatıyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bye bye.